Dostlar, herkese merhaba. Bu bölümümüzde Fed'in çok yakında, yani 2 gün içerisinde olacak toplantısının sonuçları kriptoyu nasıl etkileyebilir, bundan bahsedeceğiz. Ondan sonra tarihsel verileri otomatik olarak backtesting dediğimiz testlerini yaparak size karlı olup olmadığını gösteren bir sistem buldum. Bir trade botu buldum. Farklı özellikleri de var. Belki kullanmak isteyebilirsiniz. O yüzden fazla vaktinizi almıyorum. Siz bu videoyu beğendikten hemen sonra bölümümüze geçiyoruz. Haydi. Dostlar, gördüğünüz üzere bu sayfadan zaten ben linkini de vereceğim aşağı. Farklı FOMC yani Fed toplantılarını görebilirsiniz. Genelde bu toplantılar olduğu zaman özellikle beklenilmeyen bir şekilde faiz arttırımı olursa öncesinde ve faiz arttırımından sonra piyasa düşüşler göstermekte. O yüzden bu aslında toplantı bayağı büyük bir şey bizim için. Özellikle kriptoda yatırımı olanlar için. 26 ve 27'sinde bakın bir toplantı var bu ayın, yani 2-3 gün içerisinde. O yüzden şu an kriptodaysanız, yatırımınız varsa kısa vadeli özellikle biraz daha sıkı stop loss'lar tutmayı tercih edebilirsiniz. Çünkü konuşulan 75 ile 100 baz puan arası bir faiz arttırımının gerçekleşebileceği. Eğer bu olursa doğal olarak insanlar buradan ya da kriptodan belli bir kısmını çekip daha güvenli liman olan Amerika'nın kesinlikle faiz vermesi, devlet veriyor sonuçta sana. Buraya yatırabilir. Böyle olursa da paranın buradan çıkmasıyla tekrar düşüş gelebilir. Yani çok büyük bir düşüşten belki bahsetmiyoruz. Daha kısa vadeli bile olabilir ama bunu bilmiyoruz. O yüzden dikkat etmeniz gerekebilir. Daha sonrasında bakın Eylül'e kadar, Eylül 20-21'e kadar yok. Yani biraz daha rahatlama dönemi gelebilir. O yüzden şimdi aslında sizlere backtesting dediğimiz, yani tarihsel veriyi tarayarak sizlere herhangi bir strateji karlı mı, karsız mı, işte hangisini denesek daha iyi olur şeklinde bir ön gösterim yapan trade robotunu göstereceğim ama eğer bunu bile kullanmayı planlarsanız sonradan belki bu toplantının bitmesini, hatta piyasanın biraz daha geri çekilmesini bekleyebilirsiniz. Çünkü robotu herhangi bir şekilde düşükten açtığınız zaman zaten ilk alımı oradan gerçekleştirir. Sonrasında piyasa toparlarsa, özellikle de Eylül'e kadar o ayların içerisinde toparlarsa daha güzel alım satım yerleri de bulabilir. Tabii bu benim yine kişisel düşüncemdir. Hani aklınızda bulunsun. Şimdi aslında ben bu botu daha önceden biraz daha kullandım. Ama çok fazla seçenek var. Bot seçeneği var. Artık borsalar vesaire de verdiği için ki kendi kanalımda bile arada işte botlarla alakalı işte şuradan hani şuraya bakılır, şuradan girilir şeklinde paylaşıyorum ki güzel de karlar elde ediyoruz beraber. Umarım siz de değerlendiriyorsunuzdur. Şimdi Bitsgap diye bir platform var. Dediğim gibi daha öncesinden ben bunu aslında kullanmıştım. Ama şimdi bir iki tane yeni getirdiler. Onu sizlere göstermek istiyorum. Ve birkaç tane de soru gelmişti. Hani bu tarihsel veriyi kontrol edebiliyor muyuz? İşte test yapabildiğimiz yerler olabilir mi? Öyle olunca ben de hadi dedim hem buna bakayım, belki öyle bir şey vardır. Bir de yeni getirdikleri özellikleri de görünce dedim tamam, en azından bir video çıkartalım, sizlere göstereyim nasıl olduğunu. Zaten profesyonel bir platformları var. Farklı botları var. Onu anlatacağım sizlere. Şimdi Grid botunu zaten genel olarak biliyorsunuz. Normal borsaların falan verdiği de spot botları ama bunların özellikleri mesela buy the dip.
Yani dipten alma özelliğini ekleyebiliyorsunuz. Tabii ki hepsi anlamıyor ama robot algoritması gereği dipleri daha rahat bulabiliyor. Yani en azından bir %5 düştü, %7 düştüğü zaman oraya bir dip geçiyor. Bütün paranızı da almıyor, bir kısmıyla alıyor. Sonra tekrar gerilerse bir kısmıyla daha alıyor ve bunu siz yapmıyorsunuz. Zaten hani otomatik olduğu için bu biraz daha kolaylaştırıyor işleri. Flat var. Normal işte fiyat yükseliş ve düşüşlerinden burada kazandığınız, yani biraz daha stabil giden bir markette oluyor. Ya da custom grid kendiniz de açabiliyorsunuz. Şimdi bu yeni bir özellik. Buy the Dip özelliği özellikle. DCA Trading Bots diye bir şey eklemişler. Bu da Dollar Cost Averaging der. Hani istediğiniz fiyata mesela 3000 dolarınız vardır. İlk girişi 1000 dolar dersiniz. Kalan düşüşleri her %1 500 dolar ekle dersiniz. Ve her %1 çıkışta da kar topla dersiniz mesela. Böyle bir şey yapabiliyorsunuz. Ve burada farklı stratejileri birleştirerek kullanıyor. Ki benim genelde kullandığım bir strateji var. MACD ve RSI. Bu ikisini ekleyip ben normal manuel trading'i de çok fazla yapmaktayım. Özellikle yarım saat ve bir saat için. Yani bunu aslında burada otomatik olarak ekliyor. Bu özelliği de hoşuma gitti. Diğerlerini zaten az çok biliyorsunuz ama şu ikisini özellikle Grid Bot'unun Buy the Dip ve DCA Trading Bot geldiği için de dedim tamam, bir video yapmış olalım. Bir daha anlatayım ben sizlere bu backtesting nedir, nasıl yapılır vesaire diye. Bir tane hesap açmanız lazım. İlk 7 gün ücretsiz burayı kullanabilirsiniz. Sonradan demosunu da ücretsiz kullanabilirsiniz tamamıyla. Hani sonra isterseniz burada pricing kısmı var. Hani bu tamamıyla size kalmış. Baktınız iyi gidiyor. Demoyu da yaptınız. Güzel buradan karlar elde edebiliyorsunuz. O zaman belki bir ay denersiniz. Sonra istiyorsanız devam edersiniz, istemiyorsanız etmezsiniz. Tamamıyla size kalmış. O yüzden buraya ilk başta sign up demeniz lazım. Ben gereken linkleri zaten aşağı vereceğim. İstiyorsanız oradan yapabilirsiniz. Ben şimdilik login diyorum burada hesabım olduğu için. Bakın arkadaşlar, burada şimdi iki tane seçeneğiniz var. Bir tanesi live mode, yani gerçek parayı kullandığınız, bir tanesi demo modu. Şimdilik live moda gidelim. Ben sadece şunu göstermek istiyorum. Bu benim test hesabım, sizlere baştan gösterebilmek için yaptım zaten. Mesela burada birkaç tane borsayı kullanabiliyorsunuz. Şöyle aşağı indirelim, bakın görebiliyorsunuz. Burada en çok kullanılanlar Binance, işte KuCoin, OKEx, FTX falan var. Zaten bunları kullanabiliyorsunuz burada. Diyelim ki Binance. Nasıl bağlayacaksınız? Tam bağlamayı bilmiyorsanız burada How to Connect kısmına basabilirsiniz. Ama şöyle bir şey göstereyim size. Binance'da profilinizi açtığınız zaman bakın şurada profil tuşunun hemen aşağısında API Management var. Buraya gittiğiniz zaman burada kendi API'nizi ve oraya secret key dediğimiz işte gizli anahtarınızı yaratabiliyorsunuz. Buradan kopyalayıp yapıştırmanız lazım. Çünkü Binance'deki sermayenizi kullanıyor. Oradaki paranızı kullanıyor buradaki bot. Ya da işte KuCoin, FTX vesaire orayı yapabiliyorsunuz. Bağlamanız gerekiyor ki bu bot kullanabilsin gerçek parayla döndürebilmek için bunu. Ya da demoyu kullanabilirsiniz az önce söylediğim gibi. Yani buradaki API key ve secret key'i bağladığınız zaman zaten o hesabınızı burada kullanabiliyor olacaksınız. Tabii çok da adım adım detayını isterseniz çok uzun olmasın diye yapmıyorum orada bunu. How to connect kısmına basabilirsiniz buradan. Şimdi switch to demo diyelim arkadaşlar. Şimdi şöyle bir botlara bakacağım sadece. DCA bot dediğimiz dollar cost averaging bot. Yani tam olarak bundan bahsediyordum. Ve grid bot'a tıkladığınız zaman da bakın flat, buy the dip ve custom var.
Buy the Dip'e bakacağız. Bunlar yeni olanlarıydı. O yüzden onları göstermek istiyorum sizlere. Ve bir de arkadaşlar Combo bot'un yanında, yani futures vadelileri de kullanıyor. Ben bunu çok fazla kullanmıyorum açıkçası. Bir de Scalper bot getirmişler. Bakın bu da yenilerden bir tanesi ama sadece KuCoin'de çalışıyor. Scalper dediğimizde ne yapıyor? Çok hızlı bir şekilde topluyor. Yani işte çok küçük bir artış oldu. %0.3 arttı mesela diyelim. Hemen alıyor, satıyor. Sonra düşüşte tekrar alıyor. Tık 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 tık, hani hızlı bir şekilde çalışıp sizlere para kazandırıyor. Bu da kullanılabilir aslında. Birazdan örneklerini zaten botlarda yapacağız. Şimdi switch to demo diyelim beraber. Burada start new bot diyoruz. Bakın şunları deneyeceğiz şimdi. DCA bot. OK dedik. Burayı kabul ettik. Bakın Binance seçili, BTC USDT seçili burada. Hani en çok kullanılanlar zaten bunlar. Long diyelim şu şekilde. Hani artışına yönelik yapıyoruz bunu. Continue diyoruz buradan arkadaşlar. Instant. Bakın ilk başta ne kadar paranız var? Diyelim ki işte 3000 dolarla yapıyorsunuz. Burada ilk başta 500 dolarla girmek istediniz. Hani ilk hemen alınan 500 dolar olsun. Ondan sonra da tekrar ayarlayacağız biz bunları. Continue diyoruz. Burada sonraki rakamlar, sonraki alımlar ne kadar olsun? Her %1 düşüşte 250 dolar ekle demişiz buna. Yani bu şekilde 5 tane emir vereceğiz. İstiyorsanız 5 tane olabilir, istiyorsanız daha az olabilir, daha fazla olabilir. Bunları da ayarlayabilirsiniz. Şimdilik aynı tutacağım. Sadece size mantığı anlatabilmek istiyorum. Bu ayarları kendiniz zaten kendinize göre yapacaksınız. Hani kendi risk iştahınıza göre diyelim. Her şeyde %1 düşüşte 500 dolarlık alsın diyelim. Continue diyoruz. Take profit. Bir de buradan kar alma. Yani her gridde, her alım satımında ne kadar kar elde edilsin. Bunu da %1 ya da daha da fazla tutabilirsiniz. Doğal olarak buna göre çalışacak. Continue dediğimiz zaman stop loss eğer eklemek isterseniz exit and stop kısmı var. Bunları ekleyebilirsiniz. Mesela profit loss %3 gerilediği zaman buradan tamamıyla kapat ve çık diyebilirsiniz. Ya da fix diyebilirsiniz. Hani belli bir rakam olabilir tamamıyla. Şu rakamda çık şeklinde yapabilirsiniz. Cancel diyelim. Stop loss'u geçtikten sonra preview dot diyorsunuz. Bakın buradaki özellikleri, ilk emir burada 500, işte sonrakiler 500'er gidecek. %1'lik düşüşte alacak. 5 tane emrimiz var. %1'de kar elde edeceğiz. DCA modunda açıyoruz. Confirm diyoruz arkadaşlar. Starting up. Yani burada gördüğünüz üzere zaten şey geldi buraya, BTC USDT. Buradan aldı, hani başlamış oldu. Long'da gidiyor. Özelliklerini, yani detaylarını burada görebilirsiniz. Ne almış, ne satmış, bunlara bakabilirsiniz. BTC USDT ya da USD olarak. Şimdi görebiliyorsunuz. Bir de kapatmak isterseniz de buraya tıklıyorsunuz. Şu an zaten hani bot konumunda 30 dakika değil de şöyle 15 dakikalık yapalım. Daha yakından bakmış olalım. Bakın şuradan aldık. Burada take profit kısmımız var. Yani sizlere burada her şeyi anlatıyor. DCA botuyla açmış oldunuz. Şu an çok küçük bir miktarda kardayız diyelim. Yani tabii ki bu daha yeni başladığı için şu an bir şey söylemek zor. Done diyoruz ve bu şekilde ilk botumuzu kurmuş olduk. Şimdi kapatalım burayı. Sadece hani örnek olarak yapıyoruz. Confirm deyip kapatabiliyoruz bunu. Canceling orders tamamıyla kapattı. Bot cancelled. Yani botu buradan kapatmış olduk, satmış olduk elimizdekileri. Bir sonraki bakmak istediğim bota girdiğimiz zaman da grid botu var arkadaşlar. Bunun buy the dip özelliğine bakmak istiyorum. Yeni geldiği için buradaki stratejileri de, yani backtesting olayını da göstereceğim sizlere. Buy the dip dediğimiz zaman şimdi 3 tane farklı şey var. Hızı var. Slow, average, fast.
İstediğiniz zaman bunu ayarlayabilirsiniz. Bu demo hesabı bildiğiniz üzere. Bakın, slow'dan başlayalım şöyle. Slow dediğimiz zaman arkadaşlar, grid çok daha geniş bir alanda ilerliyor. Yani yavaş yavaş alıyor, zaman kazandırıyor sizlere. Uzun zaman içerisinde alım satım yapıyor. Average'da biraz daha küçültüyor. Fast'te çok daha daraltıyor. Hani hızlı bir şekilde al sat yaptırıyor. Bir nevi scalping dediğimiz toplama diyebiliriz üstlerden. Şimdi slow dediğimiz zaman backtesting yapalım. Bu BTC USDT'de bakın, stratejilerde farklı şeyler de var. İstiyorsanız onları da test edebilirsiniz tabii ki. Biz buradan backtesting diyelim. Slow'a baktık bakalım 3 günlük, 7 günlük ve 5 günlük sonuçlarımız. Bakın, totalde 30 günde 5.51 yüzde kazanç oluyormuş. Şu tarihler arasında trading fee de yani kesintiyi de 0.1 olarak hesaplıyor burada. Hani onları da çıkarttıktan sonra bu kadar bir kazanç oluyor diyor. Average'e gitmiş olalım beraber sizinle. Onun backtestini beraber yapalım. Burada biraz daha fazla, bir tık daha fazla. Yani 5.68 yine benzer bir sonuç elde etmiş. Gayet güzel. Bir de fast'te yani hızlı alım satımlarda bakalım ne gibi bir sonuç oluyor. Burada da 4.28 yani hızda %1'lik neredeyse %1.5'luk bir düşüş var. Tabii ki bunu bilemeyiz. Hani gelecekte de bu şekilde olacak demek değildir. Sadece bu stratejiyi kullandığımız zaman daha önceleri neler olduğuna işte tarihsel verisine burada bakabiliyorsunuz istiyorsanız. Burayı gördükten sonra eğer karar verirseniz yapmaya gidip de kullanabilirsiniz. Hani herhangi bir seçeneğini kullanabilirsiniz. Sizin risk iştahınıza, trading yönteminize hangisi daha fazla uyuyorsa bu botu kullanabilirsiniz. Dediğim gibi 7 gün zaten ücretsiz veriyorlar. Eğer bunu test etmek isterseniz ondan öncesinde sadece farklı bir hesap açıp 7 gün içerisinde kullanmayıp bu hesapla demoyu kullanırsınız. Bunu kullanmaya aşina olduktan sonra, kullanmaya başladıktan sonra belki o 7 günlük ücretsizi belli bir kısım parayla kullanabilirsiniz. Buraya atıyorum bir Binance'inizi, FTX'inizi, OKX'inizi vesaire bağlayıp buradaki hesabınızı daha küçük rakamlarla başlamak her zaman daha iyidir. Ne olur ne olmaz diye. Mesela atıyorum preview bot dedik. Hani bütün özellikleri zaten seçmiştik. Confirm dedik. Yani hani ne kadar kolay olabileceğini gösteriyorum sizlere. Okey diyor. Şu kadar alacak, şu kadar BTC elinde tutacak. Tamam diyorsunuz. Hani kabul ediyorsanız. Şimdi bunların hepsini kurdu. Gridlerin hepsi yani bu çizgilerin bunlar satım, bunlar alım şeklinde. Bütün çizgiler belirlendi. Done dedik. Modify yapmak isterseniz tekrar değiştirebilirsiniz. Bütün özellikleri zaten burada yazmakta. Aşağıda gördüğünüz üzere botunuz kurulmuş, aktif bir şekilde duruyor. Yine aynı yöntem buradan kapatabilir ya da buradan neler alım satım yaptığına bakabilirsiniz. Bir iki gün bırakırsınız, özelliklerini görebilirsiniz. Özellikle de demoda. Yoksa yine tabii ki ara ara gelip buraya bakmak, stop loss'unuzu ona göre koymak her zaman mantıklıdır. Ama unutmayın, FOMC toplantısı var 2-3 gün sonra, ona göre ayarlayın kendinizi derim. Şimdilik belki hani o günlere kadar demo kullanıp kendinizi geliştirebilirsiniz. Yine sorularınız varsa bu konuyla alakalı da aşağıdaki yorumlarda da yazabilirsiniz. Süper arkadaşlar, yine detaylı bir bölümü geride bıraktık. Umarım burada verdiğim bilgiler sizler için yararlı oluyordur. Eğer öyleyse bu videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Yine hızlı bilgiler için Twitter ve Telegram'ım da var. Onların da linklerini aşağıda veriyorum. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Hoşçakalın.